Ankara Elaldı köyüne gelmiş.
Ankara'dan adam geldi.
Ankara'dan gelmiş.
Ankara niye gelmiş?
Valla bir poh yedik herhalde.
Sen hemen oğlun Kasım'a vermişim.
Beni Kasım'a veriyorlar.
Biz?
Olmadı.
Sevgili Elaldı Köyü halkı, toplu resmi nikah törenleri gerçekleştireceğiz. Bu nikahlar akraba olmayan kişiler arasında yapılacaktır.
Bu akraba evlilikleri çok büyük sorun.
He vallahi sorun.
Akraba olmayan kişi.
Kim ki?
Ya ben de zannediyorum Ankara bize bir şey söyleyecek.
Ben anlamadım.
Bu şartlara uyanlar ektikleri tarlaların tapularını almaya hak kazanacaklardır.
Ee, burada üç tane kimlik var.
E biz üç kişiyiz.
Olmaz Adil abi. İki kadınla evlenemezsin.
Ya biz evlenmişim.
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Ado kime nikah kıyacak?
Hanginize basacak? E ben ne basacağım?
Birbirleriyle akraba olmayanların isimleri tahtada yazılı.
Bana kim düşüyor?
Sen seç Ado. Onun tarlaları mı yoksa benimkiler mi?
Lanet gele ya. Bu nasıl projedir?
Ne oldu?
Babam dedi unutmasın Gavat. Yarın söz var.
Gavat?
Beni tanıdığında üzerimde ne vardı?
Gelinlik.
İstersen istersen. Evlilik bakkal gibi. Al ver. Babam dedi benim listemde bir sen varmışsın.
Ben evlilik düşünmüyorum. Kariyer yapacağım.
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Geldiğim yere.
Kaçıyorsun demek. Ha?
Vallahi ben bir tek karı istiyorum.